Bilinmeyen hayvan serilerinde bugün. Aksolotl her ne kadar balık olarak isimlendirilseler de aslında balık değil, amfibidirler. Boyları yirmi ile yirmi sekiz santimetre arası değişir. Solungaç yarıklılık halinde kalarak solungaç, kuyruk yüzgeci gibi larval özelliklerini yetişkin hallerinde de sürdürürler. Yetişkin hallerinde ilkel akciğerler geliştirerek gerektiği durumlarda gaz alışverişini artırırlar. Bu yüzden geçirdikleri değişimler gizemli metamorfoz olarak da adlandırılır. Renkleri oldukça çeşitlilik gösterebilir, albino olanlar dışındakiler altın rengi, siyah, beyaz gibi pek çok renge bürünebilir. Kaptan kertenkelelerinin larvalarıyla sık sık karıştırılsalar da yetişkin halinde karasallaşamama, larva halini sürdürme gibi pek çok yönlerle onlardan ayrılırlar.